Bu arada izleyici adı Fury Makine var. Abi gerçek misin? Fury beni çağırdı, ben gitmedim Fury'e. Dedim olmaz, beni Atrogil istiyor. Ondan. <laughs> Gerçek misin sen? Dur oyunu bırak. Abi hoş geldin. Yemin ederim Epin'de Şitar da geldi. Onların sponsoru. Sait abi burada. <laughs> Ana aa. Yani hayatında her şey düzgün giderken Sait abi araya bir şey giriyor. Bütün koyduğun düzen gidiyor.
Selamünaleyküm.
Abi aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın?
Kardeş ne yapıyorsunuz ya?
Abi biraz moralim bozuk ama sen geldin iyi oğlum. Teşekkür ederim.
Güzel ya, güzel. Muhabbetiniz, yayınınız güzel, oynayışın da güzel. Baktık, izledik. Güzel oynuyorsun da maşallah.